6:45 geçti. 7:30 geçti.
Gizlice kaçıyorsun ha?
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun Bediye Hanım.
Hayır şer mi kaldı Mülayim efendi? 3,5 kuruşa utanmadan evimde oturuyorsun, onu da 5 aydır ödemiyorsun.
Haklısınız. Sizin de geçiminiz bu evden. 7:45 treni geçti.
Sen trenden değil, kiradan haber ver!
Doğru. Saray gibi evde oturuyorum. Kirayı artırmamak eşeklik olur. Şimdi ben kirayı 10.000 lira düşünüyorum. 2 senelik de peşin. Trink yani.
2 senelik peşin 10.000 liradan ne tutar? Ha?
240.000 lira.
Hani para nerede?
Mesela yani. <laughs>
Tamam, kirayı arttırma. Aylığı da verme.
Heh.
Su parası, elektrik, hava gazı da bana ait.
Teşekkür ederim. Bedava mı oturacağım yani?
Oturmayacaksın, defolup gideceksin buradan!
Giderim ama defolmadan.
Merhaba Mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Günaydın Mülayim.
Günaydın Mehtap Hanım. Bu sabah erkencisiniz.
Yok canım, şimdi geldim, yatacağım.
Allah rahatlık versin.
Sağ ol.
Mülayim geliyor çocuklar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba canım. Merhaba.
Merhaba Mülayim, gel bir çayımızı iç, hem laflamış oluruz ha.
İşe geç kalırım. 8 treni geçti. 15 dakikam var.
Boş ver Mülayim, Mehtap'la konuşurken işi düşünmüyorsun.
Biraz evvel Mehtap yengemizin pasını alıyordun sabah sabah.
Mülayim.
Efendim?
Anlatsana nasıl yedin Mehtap ablamızı?
Ayıptır ya.
Nazlanma be Mülayim.
Geçen akşam tam yatıyordum. Kapı çalındı. Açtım. Mehtap gelmiş.
Sonra? He?
Aspirin istedi.
Gecenin o saatinde.
O saatinde. Evde yalnızım. Mehtap da gecelikle. Her tarafı meydanda. Müthiş bir şey.
Besbelli, karı yatıya gelmiş.
Hafif de sarhoş.
Oh oh, daha tatlı olur, daha tatlı olur.
Baktım hava basıyor, tuttum saçlarından çektim içeri. Sonra cart. <laughs>
Cart ne?
Geceliği yırtıldı. Sonra atarsın yatağa.
Çırılçıplak mı?
Herhalde.
Sonra?
Mesela yani. <laughs>
Hadi sen de.
Gördün mü araba nasıl yedirdim meselayı? <laughs>
Hem de nasıl yedirdin meselayı?
Yemeyin oğlum. En çok Arap yiyor zaten. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Güle güle.
Mesela iyi iyi amma miden şişti ha.